Deniz Yatırım Aksa Akrilik hisse için hedef fiyat açıklamasında bulundu. Bunun bilgisini daha önce başka videolarımda size aktarmıştım. Ama Deniz Yatırım Aksa Akrilik için 2025 yılına dair temettü miktarı ve temettü verim oranı ile ilgili tahminlerini de paylaştı. Bu bilgiyi de sizinle başka bilgiler eşliğinde paylaşacağım. Deniz Yatırım Aksa Akrilik hisse için hedef fiyatını 12 lira olarak belirlemişti. Bunu 14 lira 50 kuruşa yükseltti. Ancak al tavsiyesi veriyordu, tut tavsiyesine çevirmiş oldu. Gelin ne kadar temettü tahmininde bulunduğunu da paylaşalım. Aksa için 2025 yılında hisse başına 29 kuruşluk bir temettü ödeneceğini tahmin ediyor. Temettü verim beklentisi ise %2,5. Şimdi gelin geçmişe bir bakalım. 2020'de %10.54 gibi muhteşem bir temettü verim oranı vardı. 2021'de %5.31 yine çok çok iyi. 2022'de 3.79 oldukça iyi. 2023'te %3.20 yine çok iyi. 2024'te yani son ödediği temettüde temettü verim oranı %5.04'tü ve hisse başına brüt 5 net 4,5 lira ödeme yapmıştı. Şimdi net karına da bakalım. 2023 yılının 9 ayda elde ettiği dönem bilançosunda net dönem karı yoktu. Net dönem zararı vardı. 25 milyon 994 bin Türk lirası, yani yaklaşık 26 milyon lira zarar açıklamıştı 2023 yılının ilk 9 ayında. 2024 yılının ilk 9 ayında ise bu durum tam tersine bir tabloya dönüştü. 1 milyar 99 milyon 121 bin Türk lirası net kâra dönüştü. Yani 26 milyon zarardan 1 milyon 99 milyon 1 milyar 99 milyon 121 bin Türk lirası net kâra ulaştı. Ne kadarlık bir temettü verim oranı beklentisi var? %2,5. En son verdiği %5'ti. Dolayısıyla aslında bence mütevazı da bir beklenti. Bana kalırsa en düşük bunu ödeyebilir Aksa. Dolayısıyla ben de en az bu 29 kuruşun ve %2,5'luk temettü veriminin en az olarak gerçekleşeceğini tahmin ediyorum. Deniz Yatırımı'nda beklentisi bu yönde.